Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve kadın oyuncularımızdan olan güzeller güzeli Deniz Baysal'dan sizler için özel video görüntüler hazırladım. İkilinin yepyeni, muhteşem, harika özel görüntülerinden, fotoğraflarından, karelerinden sizler için yepyeni özel video klip hazırladım ve sizlere sunuyorum. Umarım yaptığım videodan memnun kalıp kanalıma abone olmayı devam edersiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.